Dilek öldüğü zaman o ameliyat masasında Elif'i görmüştüm. Bir an Elif'i koymuştum oraya. Nefesim kesilmişti. Bir korku almıştı içime. Günlerce uyuyamamıştım. Elif'le kavuştuğumuzda ömrü hayatım boyunca yaşadığım en büyük korkunun bu olduğunu sanmıştım. Yanılmışım dedi. Dedi, Elif'in durumu iyi değil. Eğer zamanında böbreği bulamazsak düşünmek bile istemiyorum. Çok korkuyorum dedi. Şu an korktuğum kadar ben hiçbir zaman korkmamıştım.
Sevdiğini kaybetme korkusundan daha büyük bu korku bilmem evlat. Yüreğine kaya oturmuş gibi ağırlaşır için. Uyku uyutmaz, yemek yedirmez, söz söyletmez. Bilirim Kenan, insanın en sevdiğini kaybetme korkusunun nasıl bir acı verdiğini çok iyi bilirim.
Neden? Ne olur söyle bana. Madem bu korkuyu biliyorsun, bununla nasıl baş edebilirim söyle bana. Dede, Elif'in bana çok ihtiyacı var. Benim de aklıma ihtiyacım var. Durdu, çalışmıyor. Ne olur bir şey söyle.
Olanı da olacakları da kabul etmek gerek.
Nasıl yani? Öylece dizimi kırıp oturayım mı? Elif olacakları mı seyredeyim?
Asla olanı kabulleneceğin. Elif hasta ve onu neyin iyileştireceği belli. Eğer böbrek bulunursa olacak belli, bulunmazsa olacak belli. Her iki sonucu değiştirecek olan da senin sevgin ve gayretin olacak.
Ya bunlar da yeterli olmazsa dede?
Yeryüzünde geçmeyen hiçbir acı yoktur oğlum. Evelallah Elif şifasını bulacak. Buna inanacaksın, bunu düşüneceksin. Korkularını bir kenara bırakacaksın. Zaman korkmak zamanı değil. Zaman sevdiğine dört elle sarılıp onu hayatta tutabilmek için elinden gelenin fazlasını yapma zamanı.
Rabbim hiçbir çabayı zayi etmez. Seni de Elif'i de etmeyecek göreceksin.
Allah biliyor dede. Elif'i ne kadar sevdiğimi biliyor.
Bu aşkı senin kalbine koyan Mevlam İnşallah senin ellerinden de tutacaktır. Biz hepimiz evvela dualarımızla, sonra da mevcudiyetimizle her daim yanında olacağız. Yeter ki sen ayağa kalk ve çabalamaya devam et.